Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta 13. bölüm çekiyoruz, evet. Evet, 13. bölüm çekiyoruz arkadaşlar. İnşallah 13'tür. Ben zaten yazacağım alt bölümüne kaç bölüm, hangi bölüm olduğunu. Sizlerle bugün Brawl Stars'ta 13. bölüm 3. sezonu çekiyoruz. Bu arada benim sesim gelmiyor olabilir şunların sesinden basınca bak şimdi ses çıkacak arkadaşlar. Bu sesten benim sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. Bu arada sesim kötü gelebiliyor olabilir. Hastayım dediğim gibi. Ama iyileşmeye başladım arkadaşlar. O yüzden iyi oldu bu. Neyse. Dükkanda ücretsiz bir şey vardı. Ha. Arkadaşlar kutu varmış. İyi, bunu sonradan açarız. Şimdi açmayalım. Heyecanlı olsun. Sonlara doğru. Daha iyi olur sizin için de benim için de. Niye? Çünkü yani şey olmasın şimdi. Bu arada hoparlöre puf puf niye sesler geliyorsa kusura bakmayın. Bazenleri geliyor, ben de istemeyerek yapıyorum ama. Aman aman arkadaşlar, ne yapacaksın? Ana. Arkadaşlar bugün ne oynayalım sizlerle? Başka bir oyuncu alalım bu sefer. Ya bunu alma ya, abartma. Bu da güzel değil yani, o kadar da değil. Ses geliyorsa da başka bir televizyon sesi falan. Kusura bakmayın. Evet. Giyirdim de arkadaşlar. Azıcık kötü oldu ama. İnşallah duyulmamıştır. Duyulduysa da özür dilerim. Dilim dönmüyor arkadaşlar. Daha dilim dönmüyor. Yani. Neyse. Bir oyuncu seçelim artık. Boş boş bakınıp duruyoruz. Sizin de canınız sıkılmasın. Bu arada her şey, bütün her şey, yorumlar, yorumlar, kanal hakkındası, olsa bölümler, şeyler, her şey açıklama bölümünde var. Ay. Neyse. Artık bir şey çekelim ya. Sizinle Shell'le mi oynasak, Nita mı, Bull mu, şey ne diyor? Okuyamadım. Colt'la mı oynasak ki? El Primo oynasak herkes uzaktan oynadığı için El Primo ile ölürüz. Artık geçti o El Primo.
I'm so awesome!
Bununla oynasak canı hızlı bitiyor. Canı az. Ben baktım canına arkadaşlar. Canına bakalım. Hasar 1220, sağlıkta 3360, çok az. Zaten bir tane vuruşta 1500-1300 alıyorlar canını. Ya da en az 1500 alıyorlar en az arkadaşlar. O bize az. Colt denesek.
Watch out, here I come.
3500. Sıkıntı, bu da sıkıntı. Şöyle hızlı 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 yürüse, hareket hızlı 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 olsa şöyle. Hareket hepsi yavaş yürüyor. Ha bak bu hızlı yürüyormuş arkadaşlar. Ben bunu sevmiyorum arkadaşlar ya. Hiç çok iyi hasar vermiyor bana göre. Çok gıcık ediyor benim oyuncu. Rosa oynasam yakında oynuyor. Sıkıntı. Yakında oynamasa sıkıntı olmazdı ama. Bilmiyorum ki arkadaşlar ya. Ne oynasam içi kaldım şu an. Bak dakikada ilerliyor ya. Ne oynasam hemen düşüneyim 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 düşüneyim. Bununla oynayayım ya. Bununla oynayayım bununla. Bununla oynayalım arkadaşlar. Ben size bunu seçiyorum. Boş boş let go gelim deyip durma. Sinirlerimi bozma. Allah. Ha bunlar sonra da açacaktık. Ben de girip girip duruyorum buraya. Bir şey ücretsiz diye. Neyse hadi başlayalım. Ha savaş topu değil. Ha bak. Aa, bak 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 size sormayı unuttum. Hesaplaşma mı oynasak ya? Elmas kapmaca oynayıp duruyoruz. Aa robot işgalini oynayamıyoruz arkadaşlar. Bir boss var ya. Boss oynayamıyoruz ya. Çıl. <laughs> Tüh ya, ben onu oynamak çok istiyordum. Üzüldüm şu an arkadaşlar. Neyse onu da başka bir videoda oynarız. Elmas kapmaca oynayalım, sonra hesaplaşma oynarız. Ya da hesaplaşma oynamasak mı? Bir kere deneriz arkadaşlar. Sonlara doğru bir iki defa deneriz. İyi giderse daha çok deneriz. <clears throat>
Let's do this.
Let's do this. Ama ben söylemiyorum ya. Sesim kötü. <clears throat> Sesim çok kötü. Oha oha bul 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 gitti. Allah Allah. Daha yeni başladı oyun oğlum. Nereye geliyor? Allah Allah. Bir rahat vermiyor musunuz? Aba nasıl vurdu la? Al al al, koş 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 koş. Kaçın kaçın kaçın. Oğlan da ya bul git ya. Bul sinir etme seni bul git. Git bul git. Bul musun nesin? Ya yaklaşma oğlum ya. Nereye gidiyorsun ya? Gel gel. Gel gel seni ben seni öldüreceğim. Bul. Ben seni bir öldüreceğim bul. Ben seni öldürsem olmaz mı? Nasıl öldürmeyeyim? Kaç kaç kaç. Ay öldürdüm. Öldüm lan. Ana buradaymış. Ben de nereye nasıl öldüm diyorum. Ya yürüyün ya. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ben burada oyun oynuyorum ama hep 7-24 saat oyunun başında değilim. Sadece video çektiğimde oynuyorum. Başka hiç oyun oynamıyorum ben. Yani çok video oyun oynuyorum demeyin. Bazı kişiler çok oyun oynuyor diyor. O yüzden hiç oyun oynamadığım için yani kusura bakmayacaksınız. Ya git ya bul ya. Allah Allah. Şurada bir kazandırmadın ya. İnşallah sesim gelmiştir arkadaşlar. Yay, çok güzel, çok sevindim. Allah Allah. Allah Allah, bir sürü şey kazandım. Aha, ne fark etti? Aa, bu şeyi kazandık, para. Çok iyi oldu bu. Para mıdır nedir adını bilmiyorum. Altınmış. Devam edelim, devam edelim. Devam edelim, devam edelim. Ya da çık çık dur. Savaşçı değiştirsem mi hala içimde kaldı arkadaşlar. Ya da yok ya. Yok yok. Bunu bir 14. seviye yapalım arkadaşlar. Başlayalım. Evet, hemen gidelim. 3,5 dakika veriyorlar ya. 3,5 dakikada hızlı bitiyor gerçekten. Ya git ya, sen de mi geldin yine ya? Pislik. Artık kazanamayız. Vallahi Colt da gelmiş. Sıçtım ben arkadaşlar. Öldürdüler beni. Bu takım kazanmaz. Şimdiden söyleyeyim ya. Umutlanmayın yani. Direkt ileri sardırabilirsiniz. 3. savaşta falan sardırırsınız direkt. Bu elden hiç umutlu değilim ben. Şimdi hiç değilim. Hiç umutlu değilim. Aa, 3 elmas diyor. Gel lan buraya. Gel gel. Ya gel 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 gel. Ben öleceğim şimdi senin yüzünden. Allah Allah, ben öldüreyim dedim, o beni öldürdü ya. Öldürmekten beter etti beni. Rosa mısın nesin adın neydi ya? Heh. Gel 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 gel, senin bir ağzını edeyim gel. Allah Allah. Ya bir gidin ya, bir gidin Allah'ını seviyorsanız ya. Bir gidin ya. <gasps> Onları al, onları alın, onları alın. Ben ne yaptım ya? Gidin ya. Ne yaptım ben ya? Gel ya buraya ya. Kaçma ya, buraya gel ya. Sanki para istiyor. Ya sen de git kolu ya. Kol musun?
Ya hayır, kazanmam lazım. Ama kazanmak lazım diyorum. Zaten bu başta söylemiştim, kazanamayacaktık. Neyse hiç üzülmeyelim. Niye üzülüyoruz ki zaten, oyun bu. <clears throat> Üzülmemize gerek yok. Savaşta gücümüz düşsün, rütbemiz düşsün. Ne fark ediyor, kupa almayalım, kupamız düşsün. Oyun o da oyundur yani. Yine kazanırsın, yine kazanamazsın. Önemli oyun, aman <laughs> önemli oyun diyor. Önemli olan oyunu keyfini oynamak, eğlencesine yani. Bütün kendi zamanını oyunu oynamamak. Ben zaten çok oyun oynamıyorum. Sadece bu video çekme için oynuyorum. Vallahi bak. Sadece video için oynuyorum ben. Bir de arada bir sizle eğleneyim diye oynuyorum. Yoksa ben nerede oynayacağım aman. İşte azıcık izleniyor diye bari bir şey olsun, bir başka şeyimiz yok dedik. Çekek dedik. Tüh ya. Onu ben öldürecektim Shadow. Tam gücüme bastıydım. Neyse basacağım ben şimdi öldüreceğim. Lan herkes tokat manyağı etti. Gel gel. Nereye nereye? Kimin şeyini kime alıyorsun lan? Git. Ölmedi ya. Öldürün ya onu. Sen ne dönüp dönüp duruyorsun? Adama vursana. Allah Allah. Ya git ya, öldürüp duruyor herkes. Gel gel, ben seni bir öldüreyim. Ama bütün elmasları aldı la. Makaslı sen oynama bak. Sen oynayınca dövüş çıkıyor burada. Nasıl vuruyorlar, nasıl vuruyorlar ama. Arkadaşlar bu elde alamayacağız. Ben umudu kestim yine. Tabii gidin ya. Hayır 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 hayır. Gel buraya gel buraya gel buraya. Ya saldırsanıza ya. Tek ben saldırıyorum burada. Sanki tek ben oynuyorum oyunu. Takım hiç yok. Ben gitmişim oraya ne güzel. Siz niye saldırmıyorsunuz? Gel gel bir 3 tane daha elmas al. Allah Allah. Ya git ya, hepsini sen aldın zaten. Yeme etmedim ya. Allah Allah. Ya git ya, Allah'ım seversen ya. <laughs> Ben Allah'ın seversen deyip deyip duruyorum. Gel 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 gel. Oh. Oha, hepsini biz almışız. <gasps> Git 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 git. Aman. <gasps> Allah'ım. 18 elmas diyor lan. Öldürün şunları ya. Ama. Ama. Şu an ben şaşırmaktan başka bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Allah Allah. Bugün hiç şansımız yok arkadaşlar.
Şu an üzüldüm. Niye? Çünkü siz izlemezsiniz. Çünkü beğenmezsiniz. Neyse. Beğenmezseniz de beğenmeyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Aşağı yorumlara ben yanlış bir şey yazmışım oraya. Beğenmediyseniz beğenmeyi yazmışım. Oraya kusura bakmayın. Oraya değiştireceğim ben zaten. Yakın zamanda değişecek oraya. Bütün hepsini öyle yazmışım. Devam edelim. Devam edelim. Yıkılmadık, daha ayaktayık. <laughs> 2 dakikada şurayı kesiyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Sizlerleyim. Adamlar hemen saldırmaya başlamışlar. El Primo gel buraya. Ne yapıyorsun? Dövüşürüm seninle. Evet evet, saldırın. Ya ölme. Ne ölüyorsun? Gerizek kafa. Yürüyün. Ya gelsenize ya. Ölün ya. Gidin ya. Aa. Geberin ya. Allah'ım sana geliyorum. Ha ne let's go'su? Koş koş hadi. Go go, ne let's go'su? Let's go yürümek demek aslında. Koşmak demek mi, yürümek demek mi unuttum ya. Bak hatırlardım ya. Let's go. Azıcık koşturun lan. Hep beni mi koşturacak? Yaklaşmayın lan buraya. Öldürürüm sizi. Hop. Siz oradan alın alın, öldürün. Yaklaşmasınlar, öldürün onları. Gebertin, hepsini alayım da ben ondan sonra yaklaşabilir. El Primo senin ağzını görürsün ondan sonra. Yürü yürü. Küçük oğlan. Sen dur bir. Gel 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 gel. Ben seni bir ağzına edeyim. Yürü. Poco bak. Beni sinir ediyorsun Poco. Oo, Poco da güzel elmas verdi ha. Sen git sen git 11'le. Ben korurum burayı. Yürü yürü. Oo, 18 elmas ya. Çok iyi. Videomuzun başlığı 18 elmas. Olabilir, evet.
Bling bling.
Ling ling. Aslında hiç umudum yoktu ya. Vallahi bak umudum yoktu arkadaşlar. Bu arada ses geliyorsa konuşma sesi, kusura bakmayın. Çok kusura bakmayın. Çok kusura bakmayın. Çok yanlış oldu. Çok kusura bakmayın. Ne değişik oldu ya. Çok espriden sonra tekrar hemen başlıyoruz oyuna. Oynayalım.
Sarı düğme diyor ya. Sarı düğme ne demek? Sarı düğme yok ki burada. Kırmızı vardı. Ha, baştaki sarı düğme diyor. Ben boş boş konuşuyorum arkadaşlar. Devam ya.
Let's do this.
Çok boş konuştum. Ya git ya, Allah Allah. Bak Rosa, beni sinir ediyorsun bak Rosa. Rosa mısın nesin, Oflu hocam mısın nesin ya? Çok sinir ediyorsun artık beni. Geliyorsun geliyorsun öldürüp gidiyorsun. Heh, yine öldük. Allah rahmet eylesin, ne yapalım? Ne diyelim? Allah rahmet eylesin. Direkt Oflu hocamızı okusun. Ya git bir amca ya. Amca da iyi vuruyor ha. Kusura bakmayın, burayı editleyelim hemen. Sensör yapalım buraya. Kusura bakmayın arkadaşlar, ben yine de burayı sensör yaptım da. Küfür etmedim ama yine sensör yapayım. Yani çocuklar izliyor, çocuklar izliyor, o yüzden. Sıkıntı olmaz. O yüzden kusura bakmayın. Çok kusura bakmayın. Sesler geliyor. Komşumuz konuşup duruyor ya. Ta sesi güzel geliyor arkadaşlar ya. Kusura bakmayın. Çok bağırıyor. Ben de konuşmak zorunda kalıyorum ikide bir de. Konuşup konuşup duruyor boş boş. Öyle konuşuyorlar. Evet hadi yürüyün ya, hadi ya. Şaka yaptım ha. Yanında komşumuz konuşmuyor arkadaşlar. Televizyon bağırıp bağırıp duruyor. Aynı evde insan varmış gibi. Zafer. Ama zafer kazandık. Aha 14 olduk arkadaşlar. Bugün 14-15 olabiliriz herhalde. Pek sanmıyorum ama böyle deyince olmuyor. Neyse hayırlısıyla olur. Hayırlısıysa bugün olur. Hayırlı değilse öbürsü gün olur. Bir şey fark etmiyor. Neyse çok boş boş konuşuyoruz. Hemen videoya geçelim. Dan. Oynayalım. Evet. Bastık. Arkadaşlar olarak ekleyebilirsin. Ha, arkadaş yok diye. Ama arkadaş olarak ekleniyor muymuş? Yeni öğreniyorum. Allah Allah. Vallahi yeni öğreniyorum arkadaşlar. Bulunduğun takımdaki istediğin kişiyle arkadaş olabiliyor musun bulunduğun takımla ilgili? Allah Allah, nereden oluyor? Hemen olalım. Dur. Yok, burada değilmiş. Neyse onu sonra buluruz belki. Pek de şu an arkadaş olmak istemiyorum zaten birileriyle. Tanımadığım kişiyle niye arkadaş olayım? Çok saçma. Ya git sen de ikide bir atıp atıp diyorsun Oklu hocanı ya. Oklu hocanı diyorum.
Sensör bulabilirsem eklerim oraya arkadaşlar. İnşallah bularım. Bulurum arkadaşlar. Sensör bulacağım. <laughs> Sensör. Allah Allah. Gören de bir şey anladı. Çok kusura bakmayın. Ses gelip duruyor ki de bir de. Oflu hoca. Ya bir gidin ya. Bir gidin ya. Allah'ını seviyorsanız bir gidin ya. El Primo git El Primo. Bok El Primo'su. Hop. Allah Allah. Gel gel gel. Gel seninle oynamak istiyorum ben gel. Gel gel. Seninle oynamak istiyorum ben. Atma lan onu. Ya git ya. Herkes atıp duruyorsun onu. Ben 6 tane almışım ya. İyi almışım. Ya bir git ya. Ya git ya. Aslında alabilirdi o beni. Korktu benden. Oo, yaklaşmayın lan. Gebertirim sizi. Allah'ım. Ya boşuna boşuna alıyorsun ya. Canım var senin ya. O seni öldürecek birazdan değil mi? Git. Seni kafasız. Allah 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 Allah. Anam. O neydi öyle? Nasıl var öyle indirdi? Neyse biz de şu adamı koruyorum ben. Oyuncu arkadaşım ne yapıyorsun? <laughs> Hadi hadi. Saldırma sen, saldırma git. 11 elmas güzel, çok güzel. Ama yıldız oyuncu olmuşum arkadaşlar. İyi mi? Bunu da olabilir. Bunu zafer bu da olabilir. E ne de minik minik bir şey deyip duruyor. Çıkış. Ay arkadaşlar çok aksiyona geçiyor artık videolarımız. Arkadaşlar bir kere daha atalım. Şundan bir şey şuraya açsak mı? Bir şey kazanalım, ondan sonra şu savaş kutusunu açalım. Bir de bir elde atalım arkadaşlar. Bu arada puf sesi geliyorsa özür dilerim ya. Aman aman. Bu arada herkes oyuna girmesi lazımdı. Neyse. Sesim az kötü geliyor ama iyi düzeldim en az arkadaşlar. Çok da düzelmedim ama. Yine hastayım ama. Korkmayın, o da ağrımıyor yerim. Yani virüs değilim o kadar da. O kadar korkmanıza gerek yok yani. Virüsten ama korkmasın. Virüs değilim. Elhamdülillah. Elhamdülillah niye desem yani. Sensör ekleyelim. Pardon sensör eklemiyorum. Hep sensör ekleyelim.
Ya git sen de ya. Bir öldürme ya. Ne pisliksiniz siz ya. Geliyorlar geliyorlar öldürüyorlar gidiyorlar. Geliyorlar geliyorlar öldürüyorlar gidiyorlar. Seni görmüyor musun sanıyorum ben orada? Ama öldürecektim ya. Ne güzel güçlüler, ben vurduydum. Ha, vuramamışım. Geri gelmiş. Gel gel gel. Ne yapıyorsun ya? Git. Elmasları toplayıp toplayıp gidiyor. Toplayıp toplayıp geliyor. Toplayıp toplayıp gelme lan. Git. Bu son elimiz arkadaşlar. Sonra sana yok. Aha, televizyon çok bağırıyorsun televizyon. Televizyon adam olmayacaksın sen televizyon. Sen bir dayak mı yatsam sana bir televizyon? Ne bağırıp duruyor? Doğru, biz açıyoruz televizyonu. Öyle ne boşuna yani konuşuyor. Aman aman. Şaka işte arkadaş. Anlayın. Sensör. Oh, öldün, geberdin geberdin. İtiraf et. Oh oh. Git git git, bir daha atma. Evet arkadaşlar, hemen geri çekiliyoruz. Evet, geri çekildik çekildik çekildik. Evet, sığındık buraya arkadaşlar. Beni bulamayacaklar. Çünkü ben gizli bir adamım artık. Evet, kazandık. Saat kaç oldu? Saat kaç oldu diyorum ya. Aa, Lilon. Yıldız oyuncuyum. Evet arkadaşlar. Geri geldik. Hemen. Mesela link deyip durma ya. Oo, toplam. Çok güzel. Oh, ne aksiyondu arkadaşlar. Tamam, şimdi çok güzel yerine geldik. En sevdiğim yere. Sandık açacağız arkadaşlar. Sakın çıkmayın ha. Sandık açacağız. Sandığımızı açalım, ondan çıkabilirsiniz. Hemen buradan bir ödülümüzü alalım. Ben niye buraya basıyorum? Ana, yine buraya bastım. Dur, şuraya basalım. Rozet neymiş bu? Aa, açıldı açıldı açıldı. Güzel. Bunlar açılmış. Bir de büyük kutuyu açalım. Açtık. Altın. Güzel. Açtık. Oha, çok güzel. Bunu da açtık. Öbür bölüm Rosa ile oynayalım arkadaşlar olmazsa. Tabi oynayabilir miyiz bilmiyorum da. Ona da çok iyi oynayamaz. Bir deneriz ama. Bir deneriz. Hemen buradan savaş kutusunu açalım bir de. Çok güzel olacak arkadaşlar. Şu an çok mutlu oldum. Mutlandım diyorum ya. Mutlu oldum ya. Çok sevdim. Oh be. İçim rahatladı arkadaşlar. Şu Rosa'yı da hemen güçlendirelim. Videoyu kapatalım. Çok uzun oldu. Allah Allah. Kaç dakika oldu?
Oo, güçlendik. Hasar hızlıymış. 6 bir seviye daha yükseltip ondan sonra oynarız Rosa'yla ya. Ya da öbür bölüm oynamaya çalışayım dur. Deneriz arkadaşlar. Güzel gidersek onunla devam ederiz. Sıkıntı değil yani o. Siz yeter ki isteyin. Neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve arkadaşlarınızla paylaşın ha arkadaşlar. Yani biz de burada video çekiyoruz, emek veriyoruz, montajlıyoruz. Bütün YouTuber'lar montaj yapıyor. Montaj yapanlar çok emek veriyor. Videoyu çekiyorlar, montajlıyorlar, YouTube'a yüklüyorlar. Yani çok uzun iş aslında. Çok emek verici iş. Bazı insanlar bayağı iş ediyor. Hatta bazıları çok önem veriyor. Önem verdiğim için ben editlemeye çalıştığım için elimden gelince güzel editlemeye çalışıyorum videoyu. Siz eğlenin diye. Ama ben genellikle pek kesmiyorum ikide birde. Kesince ben genellikle iyi görüyorum her yerini, kesmiyorum. Ama kesmem gereken yerler varsa da zaten ileride keseriz. Ay titreme geldi. Geri geçti arkadaşlar. Neyse. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay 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 bay. Görüşürüz.